Dev polar yavruları, kar ve dev polar yavruları ayaklandılar. Ana tam bir ayı kafa. Çok merak ediyorum bunların büyüklüklerini arkadaşlar. Anne suya girdi ırmağa. Oradan geldi. Yavrular maşallah. Maşallah maşallah. Ay maşallah, gel bakayım gel. Ulu, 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 ay maşallah. Nasıl? Anne de artık yavaş yavaş yaşlandı arkadaşlar. Irmak, ırmağa girdi. Bir şeyler kovaladı ırmakta. Sonra geldi kuruttu kendini. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Müthiş bir anne, müthiş. Çoğu erkek, yani erkek, çoğu erkek köpekten daha fizikli bir dişi. Babaları da dev polar. Buzun oğlu dev polar. Efsane buzun. Burada doğurdu. Hiç müdahale etmedim. Geniş bir yer. Tam köşeye doğru. Can, hepsini de yaşattı. Bunlardan bir tane kendime ayıracağım. Diğerleri verilecek. İşlerinden belki de babayı geçenler de olacak. Anneyi dişilerden anneyi geçen. Ay maşallah, ay maşallah. Memeyi kaybetti. Galiba o erkek. Kuyruğu çamur olmuş annesi. Ben ıslanmış. Baba da siyah burun, anne de siyah burun arkadaşlar. Herkese teşekkürler, selamlar, saygılar. Sağlıcakla kalın.